Selam millet, yeni bir ürün inceleme videoma daha hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır almak istediğim ve kendimi ona ihtiyacım olduğuna inandırdığım bir ürün inceleyeceğiz. Ama öncesinde size çekim yaptığım saati göstermek istiyorum. Şöyle sekizi çeyrek geçiyor. Neden bu kadar erken kalktım? Öncelikle onu anlatayım. Ben uzun zamandır hayatımı sabah on bir ve gece iki üç civarına endekslemiş bir insanım. Dün de işten çıktığım sırada otobüste acayip uykum geldi. Dedim ki eve gidince şöyle bir iki saat uyuyacağım. Sonra kendime geleceğim. Uyanınca da tekrar işlerimi falan yaparım. Ama bir uyandım abi. Sabah <laughs> saat altı buçuk olmuş. Dedim ki ben altı buçukta ne yapacağım? Sonra birkaç saat geçti. Dedim ki yani yeni aldığım ürünün videosunu çekeyim bari. Aradan çıkmış olur diye düşündüm. Neyse, böyle bir anıydı arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz ürün Samsung Galaxy Tab A dokuz. Videonun başında da dediğim gibi ben uzun zamandır kendimi Ramazan senin bir tablete ihtiyacın var, kesinlikle almalısın diye şartlamış bir insanım ve kuzenim Nisa'nın üniversite okuduğu aklıma geldi daha sonrasında da. Biliyorsunuz vergisiz tablet, telefon muhabbetleri var günümüzde. Ben de araştırdım. Videolarda ürün özelliklerine bakmalık ya da Bluetooth kulaklık aldığımızda ya da gamepad vesaire bir şeyler aldığımızda onları deneyebileceğimiz bir tablet alayım dedim. Kendisinin fiyatı üç bin yedi yüz elli T L idi. yüzde on altılık vergi dilimini de düşersek bu tablet bana üç bin yüz lira gibi bir fiyata denk gelmiş olacak. Olacak diyorum çünkü vergisiz tablet telefon alımında öncesinde paranın tamamını veriyorsunuz. Daha sonrasında vergi indirimini alıyorsunuz. Ben vergi indirimini henüz almadım. Nisa'nın hesabına paranın gelmesini bekliyoruz. Zaten teknik detaylarda tabletin her şeyinden bahsedeceğim. Kameraları, multitasking özellikleri, ekran özellikleri, her şey hakkında bu videoda bilgi sahibi olacaksınız. Hadi hazırsanız kutumuzu açalım. Öncelikle tabletimiz sekiz nokta yedi inç büyüklüğünde. Bu yüzden kutusu da gördüğünüz üzere ufacık bir şey arkadaşlar. Şöyle bir durum oldu. Ben tableti aldığımda şuradaki güvenlik bandı açılık geldi. Bunun sebebini de henüz ürün iade talebimi oluşturmadan aldığım firmayı aradım. Dedim böyle böyle bunun güvenlik bandı açık geldi. Bu tablet modellerinde kutuya kontrol edip mi koyuyorsunuz? O da dedi ki kutusu sonuç itibariyle ince bir yapıda olduğu için kargoda üzerine bir ürün gelmiş falan olabilir. Siz yine de tabletinizi bir kontrol edin. Herhangi bir sıkıntı varsa iade talebi oluşturabilirsiniz dedi. Ben de yaklaşık bir iki gündür tableti kullanıyorum. İade hakkımda üç gün boyunca devam ediyormuş. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadığım için gidip iade talebi oluşturmadım. Yani sizin de aklınızda bulunsun arkadaşlar. Elinize sıfır bir ürün geldiğinde hiçbir şekilde güvenlik bandının açılmamış olması gerekiyor. Eğer aradığınızda firma size biz onu kontrol etmek için açtık demiyorsa kesinlikle güvenlik bandının kapalı olması gerekiyor. Neyse, çok uzattım yine. Şöyle kutumuzu açalım. Sağında solunda neler var bakmadık ama gördüğünüz gibi sadece bir Samsung Galaxy Tab A dokuz yazılmış ve şurada da bir Samsung bandrolü bulunuyor. Onun haricinde kutuda herhangi bir şey bulunmuyor. Şöyle tabletimizin kendisini bir kenara koyalım. Kutudan gerçekten de hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Samsung önceki modellerinde içine bir adaptör falan da koyuyordu ama Samsung Beyciğimde şöyle gördüğünüz gibi sadece bir tane garanti belgesi, bir tane hızlı başlangıç kılavuzu ve bir tane de Type-C'den Type-C'ye şarj kablosu koymuş. Son olarak da bir tane micro S D kartımızı çıkarıp takabileceğimiz iğnemiz bulunuyor. Onun haricinde kutuda herhangi bir şey yok arkadaşlar. Ve gelelim tabletimizin kendisine arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bez bir çantacığın içinde geldi. Şu arkadaki yapışkan zımbırtısını açıyorum ve tabletim beni karşıladı. Şöyle koyayım. Ben bu tablete bir kılıf ve ekran koruyucu kesinlikle yaptıracağım. Çünkü yüzey alanı geniş olduğu için ve arka tarafı da mat bir yapıda olduğu için şöyle acayip parmak izi bırakıyor arkadaşlar. Bu tableti silmiş halim, öyle düşünün. Ona rağmen parmak izi bırakıyor. Şimdi tableti çalıştırmadan bir sağında solunda neler var ona bakalım. Tabletin sağ tarafında ses açıp kısma tuşlarım ve power tuşum bulunuyor. Sol tarafında şurada çok belli olmuyor ama bir tane micro S D kart girişim var. Bu kart girişine iki yüz elli altı gigabayta kadar micro S D kart takıp tabletin hafızasını genişletebiliyorsunuz. Şöyle üst tarafında bir tane hoparlör, alt tarafında da hoparlör, mikrofon, Type-C girişi ve üç buçuk milimetrelik bir jack girişim bulunuyor. Tablette kulaklık girişi olması gerçekten de çok güzel. Çünkü günümüzde hala kablolu kulaklık kullanmaya devam eden insanlar var. Ben çalışırken de hala kablolu kulaklık kullanıyorum. Çünkü Bluetooth kulaklıklarda Premiere Pro üzerinde kat atarken ufak tefek sıkıntılar oluyor. İmleci ilerletiyorsunuz, ses henüz gelmemiş oluyor falan. O yüzden kablolu kulaklıkla daha sağlıklı çalışılıyor ve gecikmesi de sıfır tahmin edebileceğiniz üzere. O yüzden iyi ki de bir kulaklık girişi koymuşlar. Tableti şöyle bir çalıştırıyorum. Ben daha öncesinde açıp kullandım zaten. Teknik detaylarda zaten bahsedeceğim ama tabletimizin dört gigabayt RAM'i var ve altmış dört gigabayt da bir dahili hafızası var. Önce Tab A sekiz mi alsam diye düşündüm çünkü onun ekranı bir tık daha büyük ama sonradan teknik detaylarda karşılaştığım üç gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt hafıza olayı bana yetersiz geldi. O yüzden Tab A dokuz tercih ettim. Evet, tabletim açıldı arkadaşlar. Parlaklığını ben birazcık kıstım. Ekran özellikleri tam da istediğim gibi.
Pikseller sayılmıyor, gayet kaliteli. Şöyle hali hazırda kullanacağım uygulamaları da içerisine yükledim zaten. Şuradaki V P N'i soracak olabilirsiniz arkadaşlar. Bunu niçin indirdim biliyor musunuz? beIN Sports'un YouTube kanalında Türkiye'ye ait maç özetlerini Türkiye'de göstermiyor. Ayrıca bir V P N indirip V P N'le başka ülkeye gidip oradan izlemeniz gerekiyor. Ben de V P N'i o yüzden tablete indirdim ve kullanıyorum. Yersen. Onun haricinde ben ufak tefek özelleştirmeler yaptım. Şöyle telefonumda da olduğu gibi şöyle kaydırmalı yaptım tableti. Normalde şurada ileri geri tuşları oluyor. O tuşları sol tarafa falan da alabiliyorsunuz. Ama ben direkt şöyle yaptığımda arka plandaki açık uygulamalar görünsün ya da herhangi bir uygulamanın içindeyken direkt şöyle yapıp çıkabileyim diye. Yani bu şekilde daha kolay geliyor bana. Evet, tabletimizin kutu açılışı bu şekildeydi. Şimdi hızlıca teknik detaylarını anlatalım. Daha sonrasında da oyun testi ve kamera testlerimizi yapalım. Evet, tabletimizin teknik özelliklerine tabletten bakacağız arkadaşlar. Ha, birbirini gösteren Spider-Man değil mi? Ulan benim üst ışık yokmuş. Ben de diyorum niye karanlık ya. Neyse ki kutu açılışında herhangi bir şey olmadı, dur. Öncelikle tabletimizin modeli ve model numarasını size söyleyeyim. Samsung Galaxy A dokuz S M X yüz on modeli olarak geçiyor. Kendisi iki bin yirmi üç model bir tablet. İçerisinde Android on üç yüklü, dört gigabayt RAM'i ve altmış dört gigabayt'ta bir dahili hafızası var. Bu hafızayı iki yüz elli altı gigabayta kadar microSD kart takarak yükseltebiliyorsunuz. Tablet üzerinde iki tane kamera bulunuyor. Ana kamerası sekiz megapiksel, ön kamerası da iki megapiksel. Bu kameralarla kalkıp video çekmenizi beklemiyoruz tabii ki de. Bunlar herhangi bir belgeyi taramak için kullanılıyor. Ama biz yine de videoya kamera testlerini ekleyeceğiz. Ayrıca arka kameramız bin seksen p otuz F P S video kaydı yapabiliyor. Tabletimiz üç yüz otuz iki gram ve iki tane farklı renk seçeneği bulunuyor. Lacivert ve grafit, bizdeki lacivert modeli. Tabletimizin beş bin yüz miliamper kocaman bir bataryası bulunuyor. Bu batarya lityum polimer ve on beş watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Kutu açılışında gösterdiğim üzere tablet üzerinde iki tane hoparlör bulunuyor ve bu hoparlörler Dolby Atmos özelliğini de içerisinde barındırıyor. Yani tableti yan tuttuğunuzda her iki taraftan da ses geldiği için size üç D bir ses deneyimi yaşatıyor. Böyle söyleyeyim. Gelelim ekrana. sekiz nokta yedi inç bin üç yüz kırk çarpı sekiz yüz piksellik bir ekranı bulunuyor. Kendisi T F T bir ekran ve yüz yetmiş dokuz P P I'lik bir piksel oranı var. sekiz nokta yedi inç bir tablete göre P P I oranı gayet yerinde. Ekran yenileme hızı altmış hertz iken ekran gövde oranımız da yüzde seksen bir nokta yedi. Gelelim işlemci kısmına. Tabletin içerisinde MediaTek Helio G doksan dokuz bir işlemci bulunuyor. Bu işlemci sekiz çekirdek ve iki nokta iki gigahertz. Ana işlemcimiz ise iki çarpı iki nokta iki gigahertz A R M Cortex A yetmiş altı. Grafik işlemcimiz ise Mali G elli yedi. İşlemcimiz altmış dört bit ve günümüze uygun.
Bu işlemciyle neler yapabilirsiniz? Kısaca size onu anlatayım. Tabletin içerisinde hali hazırda benim yüklediğim eFootball ve E A Sports iki bin yirmi dört bulunuyor. Bunları sorunsuz şekilde oynayabiliyorsunuz. P U B G Mobile, Asphalt sekiz ve Genshin Impact gibi yüksek donanım isteyen oyunları rahatça oynayabiliyorsunuz. Zaten oyunlarda maksimum grafik olarak size neler veriyor onları da göstereceğim. Son olarak tabletimizin içerisinde bir Bluetooth da bulunuyor tabii ki. Bu Bluetooth da beş nokta üç sürümüne sahip ve tabletimizin Wi-Fi beş desteği de bulunuyor. Şimdi yaptığımız kamera testleri ve oyun testleri gelsin.
Şimdi tabletimizin ön kamerasıyla bir video çekiyoruz. Şöyle ters ışığa geçeyim. Şöyle de normal bir açıda oluyorum. Ön kameramız iki megapiksel ve yani herhangi bir performans beklememeniz gerekiyor. Videoda dediğim gibi bu kameralar ufak tefek belgeleri taramak için ve online görüşmeleri yapabilmeniz için. Tableti şu an yan tutuyorum. Kamerası dikey pozisyonda kullanılıyor. Yani kamerası şurada. Şöyle tabletin orta kısmında değil, direkt soluna konumlandırılmış. Bu bazı kullanıcılar için eksi bir durummuş ama benim için herhangi bir sıkıntı yok. Ekranda kendimi gayet ortalı şekilde kullanabiliyorum. Şimdi bir de arka kamerasına bakalım. Şimdi de tabletimizin arka kamerasından video çekiyorum. Kendisi sekiz megapiksel. Şöyle ters ışığa geçeyim az önceki gibi. Böyle bir görüntü sağlıyor. Tekrar normal açıya geçtiğimde de böyle oluyor. Arka kameranın video performansı da bu şekildeydi.
Evet, ilk oyunumuzla başlayalım arkadaşlar. Şurada benim indirmiş olduğum oyunları zaten görüyorsunuz. Hemen bir e-futbola girelim. Bu arada ben çok e-futbolu oynamıyordum arkadaşlar. Biz FIFA'cıyız kardeşim. Yani bilgisayara da FIFA yirmi üç almıştım. Ama her seferinde böyle büyük büyük güncellemeler falan yapıyor. Ve ben işten geldiğimde ya da boş vakitlerimde FIFA'yı açtığımda istediğim zaman hiç oynayamadım. Boşu boşuna da bilgisayarda yer kaplıyordu. Sonra sildim falan ve bu tableti aldım. Deneyimlediğim kadarıyla bu tablette de futbol oyunları gayet zevkli şekilde oynanıyor. Bu videoda bir P U B G testi yapmayacağım çünkü ben P U B G oynamayı bilmiyorum. Ama bir e-futbol testi yapacağız. Birazdan size grafik ayarlarını da göstereceğim arkadaşlar. İlk önce bir oyunu nasıl oynatıyor onu görün bence. Abi çok iyi pas. Dur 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 dur. Ya orada top kaybetmemem gerekiyor, anladın mı? Şuradan bir şut ama geç kaldık. Oğlum forma renklerimiz aynı lan. <laughs> Adamları ayırt edemiyorum. Top kimde? Heh. Kay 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 şuna, kay şuna.
Bak ya. Çünkü seçmem gerekiyordu. Güzel. Evet şimdi. Şimdi Hakim Ziyech'in gol attığı yerlerden ama olmadı kardeşim. Denemiş olduk. Fena değil. Bu arada Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın performansını nasıl buluyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Yoruma yazmayı unutmayın. Ben Galatasaraylı değilim. Hayır. Ama haklarının, yani hakkımızın diyeceğim direkt ülke takımı olduğu için acayip şekilde yendiğini düşünüyorum. Özellikle Bayern Münih maçlarında ve son Icardi'nin kulağının <laughs> offside olması durumunda. Abi niye o kadar detaylı bakıyorsun ki ya? Olacak iş değil, olacak iş değil. Çok iyi be. Zirvede bırakırım abi. Zirvede bırakırım, oynamam tekrar. Tamam çık. <laughs> Bir gol bize yeter. Ah pardon, grafikleri gösterecektim size ya. Gördüğünüz gibi e-futbolu en yüksek ayarlarda ve altmış F P S olarak oynayabiliyorum. Ekran sekiz nokta yedi inç olduğu için arkadaşlar tam olarak altmış F P S gibi hissedemiyorsunuz. Size bunu FIFA'da da göstereyim. FIFA'da da çünkü belli bir ayara kadar destekliyor. Yani tam yüksek kapasitede oynayamıyorsunuz. E-futbol oynadığım için FIFA'yı oynamayacağım. Sadece bir grafik ayarlarını görün istiyorum. Gördüğünüz gibi FIFA'da da maksimum bu ayarlarda oynayabiliyorsunuz. Yani yükseğe alamıyorum. Önerilen ayarlar bu şekildeymiş. Düşürebiliyorum ama en yüksek ayarlara alamıyorum. Oyun testimiz bu kadardı. Son olarak size şu multitasking olayını da göstereyim. Spotify'ı açtım, kapattım ve şuradan galerimi açıyorum arkadaşlar. Şöyle uygulamaların arka planda açık olduğu bölüme geliyorum. Spotify'a basılı tutuyorum. Tak, ikinci ekranda onu açmış oluyor. Sol tarafa da hangi uygulamayı eklemek istiyorsun diye soruyor. YouTube ekliyorum. Şuradan da kanalımıza bakalım. Gördüğünüz gibi buradan YouTube kanalıma bakıp video izlerken buradan da Spotify'da gezinebiliyorum. Yani müziklere, albümlere bakabiliyorum. Dikey olduğunda da bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Ayrıca tableti dokunmatik bir kalemle de kullanabiliyorsunuz. Bendeki bir S Pen değil ama şu şekilde tableti dokunmatik şekilde de kullanabiliyorum. Ben kendisine bir dokunmatik kalem de alacağım. Burada da kolayca gezinebiliyorum. Ama bunun ucu tabii ki de son derece dandik. Yani silikon bir ucu var kalemin. O yüzden ekranda bir kalemmiş gibi kaymıyor. Evet, geldik videomuzun sonuna. Tabletimize dair tüm detayları sizinle paylaşmaya çalıştım. Oyun testleri de umarım sizi yeterince tatmin etmiştir. Ben yaklaşık bir haftadır bu tableti kullanıyorum ve şimdi sizinle kullanıcı deneyimlerimi paylaşacağım. Öncelikle ben tableti oyun amaçlı kullanmıyorum. Tableti alma sebeplerimin en başında videolarımda kullanmak ve bazı ürünleri test etmek vardı. Ama bazen işim gereği çok hızlı şekilde tasarım yapmam gerekiyor
Ve Canva uygulaması sayesinde sekiz nokta yedi inç'i kullanarak işlerimi hızlı şekilde halledebilirim. Yine sekiz nokta yedi inç ekranı olduğu için uyurken ya da televizyonumu, bilgisayarımı kullanmak istemediğim vakitlerde takip ettiğim dizileri ve maç özetlerini rahatlıkla izleyebilirim ve izliyorum. Oyunlar konusunda herhangi bir sıkıntı yaratmadığını zaten söylemiştim. Bu konuda siz de gönül rahatlığıyla bu tableti tercih edebilirsiniz. Kendisi ne zaman eskir, ne zaman güncelleme desteği almayı bırakır herhangi bir fikrim yok. Ama belki de ben bir iki yıl kullanırım. Daha sonrasında da küçük yeğenime veririm. O kullanmaya devam eder. Onun haricinde bahsetmeyi unuttuğum bir detay var. Tabletimizin multitasking özelliği de bulunuyor. Yani iki uygulamayı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Ekranın sağ tarafına başka bir uygulama, sol tarafına başka bir uygulama açarak iki uygulama arasında kolayca geçişler yapıp daha verimli şekilde kullanabiliyorsunuz tableti. A dokuz Plus'ta Samsung DeX özelliği bulunuyormuş. Ben izlediğim videolara göre bunda yok. O da bunda olsaydı çok tatlı olacaktı ama A dokuz Plus'a göre birazcık uygun fiyatlı bir tablet olduğu için onu da içine koymamalarına hak verdim. Zaten dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt hafızayla da oturup video editleyemeyiz herhalde. Yani Reels videoları falan çıkartabiliriz ama uzun bir YouTube videosunu oturup bu tablette yapamayız diye düşünüyorum. En azından ben yapamam. Onun haricinde bahsetmek istediğim herhangi bir detay bulunmuyor. Tableti daha detaylı incelemek ve satın almak isteyen arkadaşlar için açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan detaylı şekilde bakıp isterseniz satın alabilirsiniz. İlerleyen günlerde de İnstagram üzerinden tablet hakkındaki deneyimlerimi paylaşmaya devam edeceğim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki ürün inceleme videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.